Eşim iki kez gözaltına alınıp tutuklandıktan sonra bir akşam geldiğinde ihraç olduğunu söyledi. İhraç olduktan daha öncesinde eşim açığa alınmıştı. Açığa alındığı zaman silahını ve kimliğini teslim ettiği zaman bu onun çok zoruna gitmişti. Çünkü polis koleji ve polis akademisi mezunuydu. Bütün hayatını mesleğine adamış bir insandı ve mesleğini çok seviyordu. Bu insanlar gece gündüz çalışıyorlardı. Hani mesleğini çok sevdikleri için hafta sonu bile çalışıyordu. Hani bizi ihmal edercesine değil de bizim de hakkımızı veriyorlardı ama daha çok işlerine ve vatana, millete, vatana vakit ayırmayı daha çok kendilerinin görevi biliyorlardı. Çünkü okullarında böyle bir eğitim almışlardı. Polis kolejinde, polis akademisinde bunu öğretmişlerdi hocaları onlara. Ve mesleğini ihraç olduğunda yani biraz alışmıştı aslında açığa alındıktan sonra ihraç olacağına ama yine de tabii ki o üzüntüyü yaşamıştı. İhraç olduktan sonra ben hamile, o sırada hamile olduğumu öğrendim. İhraç olduktan sonra bizi lojmandan çıkartmak istediler. Biz ev ararken bir an önce acele etmemizi, daha sonrasında polis zoruyla evden çıkarılacağımızı söylediler. Biz ev bulduk ve taşındık. O sürede ben hamileydim. Ee, tabii riskli bir süreçti. Çünkü daha öncesinde bebeğimi kaybetmiştim. Yeniden olmasından çok korkuyorduk. Zaten üzüntü e, bunun başlıca nedeniydi. Stres, üzüntü. Ve bu süreçte zoraki evimizden çıkmamız, daha sonra yeniden ev bulup ev, bir eve taşınmamız bizim için çok zor olmuştu. Eşim e, hem e, ihraç olduğu için üzülürken bir yandan da benim için ve bebeğimiz için endişeleniyordu. E, daha sonrasında eşim birçok davayla uğraşıyordu. Eve geç geliyordu bazen. Bazen ifade vermeye karakollara gidiyordu. Birçok davası vardı. İçerideki yapılan hukuksuzluklar, yani her biri bir dava nedeniydi. Eşim üçüncü kez gözaltına alındığında ben hamileydim ve beni ağlayarak bıraktığı için çok e, üzgün bir şekilde gitmişti. E, Daha sonra ben altı aylık hamileyken Silivri yollarına düşmüştük bebeğimle beraber. Birçok işlem vardı. Telefon görüşmeleri için işlemler yapılması gerekiyordu. Nüfus müdürlüğüne gittiğim zaman ikametgah belgesini ve vukuatlı nüfus kağıt örneğini alacağım zaman bana ne için alacağımı sordular ve ben cezaevi için dedim, eşimle görüşmek için dedim. O an çok zorlanmıştım çünkü o bakışı hissetmek çok zordu. Yani eşin, eşimin hapishanede olduğunu dile getirmek çok zordu. Çünkü onun suçsuz olduğunu biliyordum, anlamaktı ama insanların o bakışları, o şeyler çok rahatsız ediciydi. Silivri'ye gittikten sonra oranın, e, Silivri'nin soğuk yüzüyle biz de o zaman tanıştık kızımla ve ben. Eşim e, tutuklandıktan sonra üç ay sonra doğum yaptım. Eşim Silivri'deydi.
Ben e, ani sancıyla erken doğum yaptım. Erken doğum yaptığım için bebeğimde bir sıkıntı olmuştu ciğerlerinde. O yüzden bebeğimiz bir hafta yoğun bakımda yattı. Bir hafta yoğun bakımda yatarken e, hastanede herkes eşiyle beklerken yoğun bakımın kapısında ben e, daha iki günlük ameliyatlıyken e, hastane, bütün gün hastanede e, süt bırakmak için uğraşıyordum bebeğime. Tek başımaydım o zaman. O süreç çok zorlu bir süreçti. E, hastaneye gidip gelmek çok yoruyordu. Çünkü e, daha dikişlerim çok yeniydi. E, O süreçte eşimle e, ilk defa telefon e, görüşme zamanımızda konuşmuştuk ve bebeğimizin yoğun bakımda ol, olduğunu söyleyememiştim. Daha sonrasında o sıkıntı olduğunu anlamıştı. Ne oldu, bir şey var söyle bana, söylemiyorsun. Üç gündür uyuyamıyorum zaten, bir şey var ama hissediyorum demişti. Daha sonra bebeğimizin yoğun bakımda olduğunu söylemiştim. Kalıcı bir hasar olup olmayacağını sormuştu. İlk sorduğu şey buydu. Ben de yok çok şükür olmayacak inşallah dedim. Onu teselli etmiştim. Daha sonra üç haftalıkken eşimin yanına götürdük bebeğimizi. Ee, ve bebeğimizi ilk defa kucağına aldığı an benim için çok özeldi. Ee, bebeğimiz daha üç haftalıkken Silivri yollarına düşmüştü. Orada eşimle ilk kızımızın da babasıyla ilk tanışması bir hapishanede olması beni yeteri, yeterince üzmüştü zaten. Eski zamanlara dönmüş gibiyiz. E, fotoğraf çıkartıyorum. Şu an eşim bebeğimizin gelişimini takip edemediği için e, ben sürekli onun ön gün gün fotoğraflarını çekiyorum. E, eşime mektuplar yazıp onları yolluyorum. Fotoğraflarla beraber yolluyorum. Radyo dinliyorduk. Radyoda isteklerde bulunup isteklerimizi söyleyip onlar da radyodan bizim istek parçalarımızı dinliyorlardı. Yeniden eskiye bir dönüş vardı. <laughs> Fotoğraflarını takip ediyor. Eşime video çekiyorum. Ona selamlarımızı iletiyoruz. Babalar Günü'nü, kandilini o şekilde kutluyoruz. Özel günlerde özel videolar çekiyorum. Çocuğumla, kızımızla beraber. İleride bunları izletmek için sabırsızlanıyorum.
Zalimler için yaşasın cehennem.
İsminiz neydi acaba?
Ne söyleyeceksiniz Selman Bey? Selman Bey ne söyleyeceksiniz?
Teşekkürler. Hocam bir saniye binelim.